Hayvanları mı öğreniyoruz anneciğim?
Hı hı.
Nasıl öğreniyoruz? Bunlarla sen küçükken oynuyordun, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun? Peki hadi bakalım, say bakalım burada hangi hayvanlar var?
Bir, iki, ne?
İsimlerini söyle, isimlerini. Evet.
İnek.
İnek nasıl ses çıkartır? <laughs> Tamam, ötekisini söyle şimdi. Köpek mi?
Hı hı.
Köpek nasıl ses çıkartır? <laughs> Peki başka ne var? Ördek mi? Ördek nasıl ses çıkartır? Öyle mi yürüyor ördek? Güzel. Peki başka? O ne?
Gıt gıdak, gıt gıdak, gıt gıdak, gıt gıdak.
Tavuk mu? Tavuk. Tavuk da çok güzel ses çıkartıyor. Peki başka hangi hayvanlarımız var burada? Domuz. Domuz nasıl ses çıkartır? <laughs> Güzel. Evet, aferin sana. Peki başka? At. At nasıl ses çıkartır? <laughs> Çok güzel bir at oldun sen. Başka? Horoz. Horoz nasıl ses çıkartır? <laughs> Çok iyi. Tamam. Başka hangi hayvan var burada? İki tane daha var. O traktör. Daha traktörün de sesini çıkartıyorsun. Çok güzel. Başka? On, koyun nasıl ses çıkartır?
Koyun. Ne?
<laughs>
Tavşan.
Tavşan nasıl ses çıkartır? Hırk hırk diye ne yapar?
Havuç eser.
<laughs> Havuç mu yer? Ay çok güzelmiş. Peki tamam, bütün hayvanlarımız burada galiba, değil mi? Şimdi bunların üstüne ne yapıyoruz? Şekillerini mi yerleştiriyoruz?
İ, i,
Evet. İlk, ilk inek mi geldi? Evet, ilk sırada inek var. Sonra,
köpek.
sonra köpek geldi. Peki, sonra horoz.
Sonra horoz.
Sonra, evet.
O ne?
Bu mu? Bu depo gibi bir şey anneciğim.
Nerede bu?
Depo gibi bir şey, aynen. Başka ne varmış? Vapur. Vapuru nereye koyacaksın? Burada hiç vapurluk yer yok. Nereye koyacaksın? Aa, vapurun yeri orası tabii ya. O ne?
Şimdi anlatacağım.
Hı, söyle bakalım.
Şimdi o minibüs.
Minibüs mü? Okul otobüsü mü?
Hı. Hı.
Hangisi?
Kik.
Tamam, okul otobüsü değil mi o?
Bu da gemi.
O da gemi mi? Peki, o da gemi olsun.
Bu
Oo, traktörü de koydun. Çok güzel. Başka? O atın üstündeki resmi ne olmuş ona öyle? Söyle bakalım.
küçükken böyle yaptım.
Küçükken böyle mi yaptın? Evet.
Ha bak arkasında da bunlar var.
Evet. Küçükken her şeyi kırıyordun değil mi anneciğim? Artık kırıyor musun?
Hı hı.
<laughs> Evet, büyüdük ama kırmaya devam ediyoruz değil mi bebeğim? Aferin oğluma benim. Şimdi hangilerini yapıyorsun? Bize de yaklaştırır mısın?
Bak tren yap.
Oo, tren. Trenin vagonları da burada. Çok güzel. Domuzcuğu da yerleştirdik. Şimdi sırada ne var?
Bunlar.
Neymiş o?
Polis arabası.
Polis arabası.
Bu da itfaiye.
İtfaiye de geldi.
Bu da uçak.
Uçak da geldi.
Bak bunları hiç kaybetmedim.
Evet, sen onları hiç kaybetmedin. Onlara çok iyi bakmışsın ama bunun parçaları eksik. Hangileri eksik bunlarda? Evet, ördeğimiz yok. Tavşanımız yok ve koyunumuz mu yok? Bu kadar mı? Hmm, evet, bunlar kayıp. Bunların hepsi tamam.
Bu, bu ve bu ve bu ve bu ve bu ve de bu.
Aferin sana. Ve bu, ve bu, ve bu. <laughs> Evet.
Bir de bu.
Ve de bunlar. Evet. Bunların hepsi var değil mi?
Bir de bu.
Bir de, evet, bir de o. Çok güzel. Tamam o zaman. Aferin sana. Çok iyi yerleştirdin hepsini. Rüzgar gene dinozorlaştı. Siz de yeni videolarımızı görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.